Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Pro Panda. Bugün sizlerle birlikte Minecraft seri 1 bölüm 10 çekiyorum, yani sezon finali. Arkadaşlar, Minecraft videosuna küçük bir ara yapacağım seri 2'ye geçerken. Bu video arkadaşlar sizden 5 like istiyorum. Şükür etrafımızda yaratık yok. Etrafımızda yaratık yokken siz hızlıca video like atıp kanalıma abone olun arkadaşlar. Bir de Yakup'un kanalına da abone olun arkadaşım. Oyun manyağıydı kanalına da arkadaşlar. İşte siz de abone olabilirsiniz. Hatta i butonuna böyle Minecraft'taki karakterime göre sağdan abone olabilirsiniz arkadaşımın kanalına. Oyun manyağı, belki aranızdan abone olanlar vardır. Ve Bilal'in kanalına da abone olun. Gerçi 50 abone oldu da başka ne isteyebilir ki diyeceğim ama gittikçe yükselsin o da. Tabii beni de yükseltebilirsiniz. Çünkü ben de artık yükselmek istiyorum arkadaşlar. Yani bayağı bir video atıyorum. Mesela sezon finali yapacağım Minecraft'ta. Onun için bu video sizden sadece ve sadece, al yine iskelet sesleri geliyor ya. Sizden sadece ve sadece 5 like istiyorum arkadaşlar. Çok bir şey de istemiyorum. Yani çok bir şey de, birazcık aşağı inelim. Arkadaşlar bize bir şey lazım. Meşale. Meşale lazım. Dost lazım videosu atmıştım arabayla. O aklıma geldi. Arkadaşlar akşam olmaya başladı. Ben direkt run yatağıma. Arkadaşlar gerçek hayatta böyle akşam olmaya başladığında direkt yatağına gidenler var mı? Ben mesela öyle değilim. Böyle yorgunsam yatıyorum direkt. Böyle yorgun değilsem bayağı kalabilirim yani. Bir gece 3'e kadar kalmıştım arkadaşlar. 3'e 4'e kadar kalıyordum. Tabii canım sıkılırsa, kimse yoksa yanında da kalamam belki. Yani geceye kadar uyanık durabiliyorum ben. Tabii bir şeylerde de oyalanmalıyım. Biz meşale yapacaktık değil mi arkadaşlar? Az kalsın unutuyordum. Çünkü meşale olmazsa biz şöyle yapalım. Bakalım o sırada 39 tane kömürümüz var.
Ve buradan 4 tane alalım biz. Çok fazla da almayalım. Her şeyin fazlası zarar. Bu da Pro Panda öğütü olsun size. Ya da Pro Panda sözü, atasözü gibi. Her neyse arkadaşlar. Şuraya bir ışık koyalım biz. Hatta biraz altına koyalım ki kazarken biraz da ışık karında olalım da arkadaşlar. Demir mi? Arkadaşlar ben bir bakacağım, bu Raw Iron mı? Anlamadım. Arkadaşlar ha bu 1.17 sürümünde gelen şey. Şey olabilir. Adı neydi? Adını unuttum arkadaşlar. What? Adı şu an konuşamam arkadaşlar. Herhalde bakır da, evet. Bakır olabilir. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ben arkadaşlar bu da ne? Renkli bir maden. Arkadaşlar siz biliyorsanız yorumlara yazın mutlaka. Ben yorumlara bakıyorum. Yani ben bir bakayım şöyle envanterimden. Bu neymiş? Evet arkadaşlar bu şey olabilir. Adı neydi? Bakır. Evet arkadaşlar bu bakır olabilir. Diğerini de bilmiyorum. Bakacağım. Keşke Türkçe olsaydı ya. Yeni sürümde İngilizce. Hadi be. Zombi sesi duydum. Creeper. Kaç kaç. Hayır. Arkadaşlar Creeper gördüğüme eminim. Orada açık yeşil bir şey gördüm. Arkadaşlar benim gözüm de Creeper'dan başka bir şey görmüyor. Çünkü arkadaşlar çok Creeper'dan korkuyorum. Çünkü evimi patlatıyor. Arkadaşlar bu Creeper zaten oyuna da yanlışlıkla gelmiş. Yani normalde şu hayvanı yapacaklarmış. Şunu yapacaklarmış.
Adını hiç söylemek de istemiyorum. Her neyse işte onu yapacaklarken hem onu yapmışlar hem de böyle garip bir şey olmuş. Sonra demişler ki daha yapalım. Rengini de böyle değiştirmişler, bir şeyler yapmışlar. Sonra da adını Creeper koymuşlar. Keşke Creeper olmasaydı. Çünkü Minecraft... Ah, envantere bakacaktık değil mi? Bakalım ne var. Evet. Yine benim işime yarayacak bir şey yok gibi. Evet, bu maden boşuna ve işimize yaramaz. Ama bir gün yarayacağına inanıyorum. 1.17 sürümüne gelen madenden buldum arkadaşlar. Biraz daha kazıyım ben. Belki bir şeyler çıkabilir. Ama ben demir istiyorum arkadaşlar. Altın ya da demir. Ama en çok da demir istiyorum. Demire bayağı ihtiyacım var. Hele hele bu aralar. Evet. Şöyle birer ikili ikili kazıyor ama ben tekli kazıyorum. Neden hemen bu kadar karanlık oldu? Ha, demin diğer tarafta kaldı. What? Arkadaşlar. Ne alaka ya şey? Toprak. Arkadaşlar toprağı sakın şeyle kırmayın. Adını unuttum. Ha, kazmayla kırmayın. Boşuna. Elinizle kırdığınız şeyi ne diye kazmayla kırasın? O, ne alaka ya? Dünya tersine mi döndü? Ne oldu? Arkadaşlar. Hı, şükür. What? Maden miydi? Yok. Uf, heyecanlanmıştım ya. Ve yine bir kazancımız olmadı ama en azından 1.17 sürümüne yeni gelen madeni bulduk arkadaşlar. Bakır olabilir. Diğeri de iron, demir de. Oyunda zaten bir tane demir var. Aga, kömür sanmıştım arkadaşlar. Oh. Çok karanlığı sevmiyorum.
Arkadaşlar ben neden böyle şanssızım? Bilal'de demir çıkıyor. Bana çıkana bak. 1.17 sürümüne yeni gelen şey. Keşke 1.17 indirmeseydim ya. Size de öğrettim. Aha. Demir misin sen? Değil. Ah. Şuraya şey koyalım da. Hani aydınlansın. Evet. Yine o şeyden. Bu ne işimize yarayacak? Ne işime yarayacak benim ya? Arkadaşlar bu ne işe yarıyor diye bilenler varsa yorumları mutlaka yazın. Kardeşim ben demir istiyorum. Normal. Demir cevheri. Başka bir şey istemiyorum kardeşim. Bana ne veriyorsunuz ya? Ben de dümdüz gidiyorum ama bir şeyler çıkıyor yani. Arkadaşlar yani ben de anlamadım ki ne işe yarıyor. Blok yapabiliyorsun, o kadar mı? Arkadaşlar ödüm patlıyor ya şu kırılınca. Üzgünüm dostum. Ya, ödüm patlıyor birden bir çat diye bir kırılıyor. Böyle kırılınca böyle hafif bir ses koyun. Çok böyle korkutacak, ödümü patlatacak sesler koymayın. Evet, akşam oldu kesin. Aga ne olur akşam olmasın. Oh. Arkadaşlar. Şimdi ekmeğimizi yiyelim de biz. Ne olur ne olmaz creeper çıkar. Direkt eve koşmuyorum tabii ki. Önce bir etrafıma bakıyorum. Creeper yoksa eve giriyorum direkt. Evin en güvenli odasına. Gerçi evin en güvenli odası da yok yani. Şurası ya da şurası evin en güvenli bölgesi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Konuşamıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.